Zelenskilerin tartışmalı modası. Bir ülkeyi bataklığa sürükledi. Kuklaydı. Projeydi. Vladimir Zelenski. Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin kuklasıydı. Al orada Rusya'yı kendi ülkende savaştır, milyonlarca insan kaçsın, binlerce, on binlerce insan hayatını kaybetsin ve orada tiyatrocu, şovmen, stand-upçı Zelenski başroldeydi. Zelenski'nin eşi de moda kapaklarında cesur pozlar vermeye devam ediyor. Bunlar sanatçı. Yani savaşta da bir rol vardı. Kuklaydı Zelenski. Zelenskilerin tartışmalı modası. Daha önce de kurgu ve savaştaki lider ile eşine yakışmayacak pozlar verdikleri için eleştirilen Zelenskiler işi abartmış vaziyette biraz. Şimdi bir de Yunanistan'ın başbakanı var. Miçotakis. Miço. Miço var bir tane. Miço. Miço da aynı Zelenski gibi. O da proje. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ı işgal etti. Net. Bitti. Nokta.